Haberim Var kanalından hepinize merhabalar. İngiliz The Guardian muhalefete iktidar yolunu gösterdi. Erdoğan için skandal sözler. Değerli izleyenler, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun Y S K üyelerine hakaret ettiği gerekçesiyle yargılandığı davada iki yıl yedi ay on beş gün hapis cezasına çarptırılması ve sonrasında altılı masada yeniden alevlenen adaylık tartışmalarına İngiltere merkezli The Guardian gazetesi de dahil oldu. The Guardian'da, Erdoğan bir dönem daha göreve gelmeyi hak etmiyor başlıklı yazıda muhalefet açıkça dizayn edilmeye çalışırken, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ve AK Parti hükümetinin dünyadaki dengeler için tehdit olduğu mesajı verildi. Küstah ifadelerin yer aldığı yazıda Erdoğan'ın tek adam rejimiyle insanlara hayatı zehir ettiği, Erdoğan bir dönemi daha hak etmiyor, ekonomik sicili onu batırmak için yeterli olmalı, enflasyon fırladı ve yaşam standartları düştü, lira geçen hafta dolar karşısında rekor düşük seviyeye geriledi. Tüm yetkileri elinde toplayan bir yürütme başkanlığı tasarlayan ve politika yapımına hükmeden Erdoğan, bu durumun sorumlusu, sözleriyle ifade edildi. Yazıda İmamoğlu'nun İstanbul'u kazanarak nasıl meydan okuma gerçekleştiyse karar sonrası toplanan binlerin yeniden bir meydan okumayla, huysuz, diktatör kabadayıyı devireceği sinyali verdiği algısı yapıldı. Muhalefetin Atatürk'ün mirasına sahip olması gerektiği ifadeleri yer alan yazıda muhalefete çağrı yapılarak, çoğu insan Erdoğan'ın kaybetmesini memnuniyetle karşılayacak olsa da, en çok kazanan Türkler olacak. Erdoğan'ın neo-İslamcı gündemi, otoriterliği ve sivil özgürlüklere yönelik sayısız ihlali Atatürk'ün demokratik laik mirasına ihanet anlamına geliyor. İmamoğlu ve muhalefet, onu sandıkta yenmek için birleşmelidir, yorumu yapıldı.